Merhaba arkadaşlar, bugün Halil'le birlikte Construction Simulator'da ekipman salonu inşaatına devam ediyoruz. Halil hoş geldin.
Hoş bulduk abi, iyi yayınlar.
Sağ olasın Halil, nasılsın, iyisin?
İyiyim abi. Çok şükür, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Ben de iyiyim, Allah'a şükür. Bugünün işine bir bakalım mı Halil? Bugün ne yapacakmışız, ne edecekmişiz bir inceleyelim önden. Bugün arkadaşlar taşıyıcı strüktör bölümüne başlayacağız.
Bakalım abi.
Burada da ne gerekiyor? Malzeme teslimatı 4, malzeme teslimatı 4, 8 parça malzeme teslimatımız var. Ondan sonra 10 tane çelik bileşen yerleştireceğiz. 5 tane kiriş yerleştireceğiz. Yük boşalt diyor ve diğer tarafı da aynı şekilde 10 ve 5. Yani 15'er tane malzeme yerleştireceğiz arkadaşlar. Malzemeleri alıp geldikten sonra bugünkü işimiz vinç işi. Onun için de bizim burada bir tane kule vincimiz var. Bir tane de Halil'e kule şey alacağız. Mobil vinç alacağız. Halil'le araçları o arada şey yapıyormuş. Park ediyormuş. Halil gel bizim kırmızı tırımıza atlayalım. Önce bir şirkete uğrayalım. Sana mobil vinç alalım. Dönüşte de malzemeleri yükleyelim. 8 parça. Malzemeleri yükleyelim gelelim. Ondan sonra da yerleştirelim bakalım kirişlerimizi, kolonlarımızı, iskeletimizi oluşturalım. Büyük ihtimal bir sonraki bölümde de bize der ki duvar panellerini yerleştir der gibi geliyor. Bilmiyorum ama en sonunda çatıyı yerleştir der. Bakmadım ilerleyen aşamalara hiç.
Duvar sadece bir tanesinde duvar var.
Diğerinde sadece çatı vardır belki açıksa.
Diğerinde çatı ve arka tarafı var abi.
Hı. Garaj gibi bir şey, üst yanları açık.
Aynen, aynen.
Artık buraya git gel mekikte okuyacağız arkadaşlar. Şeyde ne yapıyorduk? Turist bölgesinde köye gidip geliyorduk rampalardan. Şimdi havalimanında da buradan köye gidip geleceğiz. En azından burada fazla rampa yok. Giderken zaten yok. Dönerken bir ufak şurası var herhalde. Aynen burası var rampa.
Şimdi şirkete gitmişken biz 8 parça malzeme alacağız ya Halil. Arkamıza ne alabiliriz? Bir tane ekskavatör alır mıyız acaba bunun arkaya ya?
Zannetmiyorum abi. Gerçi alabiliriz abi ya.
8 parça. 4 tane ikilik var. Ahşap kiriş de ikilikse, iki alanlıksa. Çelik kiriş
Alırız abi. Metal parça üst üstüne alır zaten dört tanesi.
alır alır alır. Evet, bir tane ekskavatör götürelim. Boş gitmeyelim bari şeye, tırla. Hazır gelmişken hem sana mobil alalım. Bir tane de ekskavatör. Betonlarımız bizim işimizi görür büyük ihtimal orada şu anlık.
Bir tane ekskavatör.
Halil ne yaptın ya kasa işini? İptal mi?
Abi kasa işi iptal değil de belki bir iki hafta şey bir iki ay öteleyebiliriz abi.
Araba olayından diyorsun.
Aynen abi.
Çok fark verdin mi arabaya?
Yok. İşte 100 bin lira abi.
Şöyle döneyim etrafından.
O kasanın şeylerini parçalarını not aldım abi.
Baktın mı hiç kaç paraya denk geliyor fiyat olarak totalde? Ortalama
65 falan da herhalde ya.
65 falan. İyi. Tam arkaya bırak abi onu. Arkaya doğru.
Zaten.
Allah gidiyor. Hı.
Böyle bir yap bakalım abi.
Tamam ya.
Tamam yeri var abi.
Aha. Tamam, mobil atlayabilirsin sen önden.
Sen git abi.
İnşaat malzemesi satıcısına gidelim.
Ben şöyle sen gelene kadar kapıyı açtırayım.
Ha, diğer taraftan da. Sen çık abi istersen.
Tamam ben çıkıyorum. Sen arkaya geçtin çünkü. Neyse inşaat malzemesine ben önden gideyim zaten. Sen de kendi mobilini kurarsın. Ben malzemeleri çıkarırken. Ben şöyle bırakayım. Şimdi gidelim malzemelerimizi bir çıkaralım bakalım. 4, 6, 8 parça çıkardık.
Burada çekiç var abi ha.
Nerede?
Arka tarafta.
Hadi ya. Ben aldım mı acaba bakayım. Sen arka tarafa niye geçtin lan?
Ben de burayı dolanayım dedim de.
Hmm.
Ters taraftan girdim.
Harbi çekiç varmış. Aa, Halil buraları da dağıtmış. Park halindeki araçları da dağıtmış herif ya. Hiç acımıyor arkadaş.
Ben de görünmedi abi onlar.
Vallahi ortalık felaket alanı orası. Dağıtmışım bütün araçları. Dedim direkt arkadan kafayı verirsin. Dükkana doğru. Ben şu uzunları alayım. Diğer tarafa yerleştir. Sen o tarafa mı yerleştin? Tamam. Yerleştir. Bunu araya yerleştir.
Senin o şey yerleşmedi abi.
Birleşmedi mi abi?
Dur bakayım. Allah Allah. Niye yerleşmiyor bu? Ahşabın üstüne yerleş.
Diğerinin üstüne mi abi?
Büyük ihtimal ekskavatörün şeye denk geliyor. Tamamdır. O kalsın, o kalsın. O eski yük. Onu ben bilerek oraya bırakmıştım.
Yok abi, yerinde işte. He.
İyi. O kalsın. Toplanıp gidebiliriz. Buranın ilk görevi şu moteldi. Sağdaki.
Şu sağ taraftaki mi abi?
Hı hı. Açılış görevi. Farming Simulator'da bu kadar araç biçme şey biçmemişimdir. Halil'in burada biçtiği araç kadar bitki biçmemişimdir.
<laughs> Biraz da içeriden gideyim.
Hayret, o kadar trafik yok.
Direksiyonu içeriyle dışarı arasında çok fark var abi.
İçeriden daha gerçekçi oynuyor.
Direksiyon mesela burada bile çevirirken şey yapmıyor.
He, hassasiyete şey fark ediyorsun.
Aynen.
Destek ver abi arkada.
Ben de diyorum ki bu niye gitmiyor? Dışarıdan izliyorum, düz görünüyor.
Gitmiyor ki abi.
Rampaya gelmişiz. Evet. Şantiyemize geldik. Evet. Aracı nereye çekeyim? Ben aracı araya sokayım. Değil mi? Bakalım girebilirsek oraya.
Şu arka taraftan gelseydin abi ya. Çıkayım mı aracı?
Çıkma. Biz profesyonel sürücüler böyle dar alanlardan geçebiliyoruz.
<laughs>
Evet, şöyle bıraktım. Bu burada dururken ben de gidip kule vincimi kurayım hemen. Kuş bakışı bir izleyelim bakalım. O çelik girişin diğerini de sen al. Halil, ben o uzağa götüreyim.
Tamam abi.
Burada kaç parça var ya? Şimdi iki çelik yerleştirdik. Ha, bir tane daha gelecek değil mi buraya? Tamam. Ahşap kiriş istemiyor şu an. Ha.
İstiyor abi. Senin görünmüyor.
Oraya mı? Ben göremiyorum.
Sende görünmüyor abi. Aynen.
Tamam ya, benim kulenin dibinde.
Aynen abi.
Tamam tamam. Evet. Şimdi şu tırı oradan alalım bakalım. Bu burada kalsın. Biz gidelim malzemelerimizi yerleştirmeye. Kolonlarımızı yerleştirelim.
Evet, kısa kolonlar tamamlandı. Şimdi uzun kolonlara geçelim. Vinç işi mi daha iyi sence Halil? Toprak işi mi?
Yani vinç toprak kazı mı abi?
Toprakla kazı olur. Üst toprak kaldırma olur.
Vallahi bence vinç daha iyi gibi görünüyor.
Daha mı iyi geliyor?
Ben şunu alamıyorum abi ya. Burada kaldı. Sen alabiliyor musun?
Hangisi? Göster bakalım.
Şu benim. Şu tam vincin ucunda.
Bakayım neredesin sen? Hangisi la, ben göremiyorum.
Bu tarafa bir gelsene abi.
Şu mu? Ha, dur ben alayım onu.
Denesene abi.
Erken bıraktın değil mi?
Erken bıraktım. Alamıyorum. Hı, tamamdır. Eyvallah. Şimdi işe göre değişiyor abi ya. Yani bazen kazıyı da sevdiğim oluyor.
Ben toprağı daha çok seviyorum ya yine de. Vinç çok basit geliyor. Al koy al koy işi var ya.
Ama şey abi ya. Yani gündelik hayattaki gibi hemen hemen her şey aynı ya.
Hı hı.
Çok öyle aşırı bir basitleştirmiyor abi oyunu.
Evet. O açıdan güzel.
Abi en sevmediğim şu çakıl dökme abi.
Beton mu?
Yok abi, çakıl dökme.
Çakıl dökme. Ha. Evet evet. Evet, ahşap kirişlere geçelim bakalım. Bu tarafın kirişlerini yerleştirelim.
Evet, bu tarafta son bir kiriş. Evet. İnşaat malzemesini boşalt diyor. Boşaltayım bakayım ne olacak. Etrafa büyük ihtimal şey yapacak. Aynen. Duvar için. Evet Halil. Son parçayı alırsın Halil. Bir kapak alırız seninle.
Tamam abi.
Benim işim bitti. Ben de o arada bir bakayım sonraki bölümde ne varmış. Aa, son bölümüymüş. O da hafif yapı malzeme teslimatı. Malzeme teslimatı duvar paneli yerleştir. 15 tane çatı, 12 tane yük boşalt. Çatı 3, çatı 3, çatı 3, çatı 3. 24, 15 daha 39 parça vinç işi var. Malzeme teslimatı harici. 7 tane de malzeme teslimatı. Evet arkadaşlar, biz bir kapak alıp gelelim hemen Halil'le. Evet arkadaşlar, Halil son parçamızı yerleştiriyor. Bölümümüzün tamamlanması için gereken. Şu malzemeyi de boşaltayım ben hemen. Evet. Bu bölümümüzü de tamamladık arkadaşlar. Şurada bitirebiliriz. İskeleti oluşturduk arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık çatısıyla duvarını yerleştirip kontratımızı tamamlayacağız. Halil'im eline emeğine sağlık, yardımın için teşekkür ediyorum.
Sağ ol abim. Senin de eline sağlık.
Eyvallah. Arkadaşlar, videoların devamının gelmesi için sizden bir ricamız var. YouTube'dan izleyen arkadaşlar abone değillerse abone olurlarsa seviniriz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, mobilden izliyorsak hype'lamayı unutmayalım. Diğer sosyal medya hesaplarımızın linkleri videomuzun açıklama kısmında mevcut. Tıklayıp takip edebilir, bizi destekleyebilirsiniz. Kanalımızın büyümesi için daha fazla oyuncu arkadaşa ulaşabilmek için herkesin desteğini bekliyorum arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.